Herkese merhabalar. SAF Derneği olarak su kuyuları açarak insanları temiz suya kavuşturuyoruz. Afrika ve Asya'da susuz toprakların temiz suya kavuşması için birçok önemli projeler yürütüyoruz. Nerede ihtiyaç var ise tespit edip o bölgede su kuyularını inşa ediyoruz. Su kuyusu açarken birçok kritere dikkat ediyor, o bölgede yaşayan insanların uzun süre bu su kuyularından istifade etmeleri için gerekli tüm altyapıyı oluşturuyoruz. Açılan her kuyuda bölge ve su analizi yapılmakta. Çıkan suyun sağlık açısından uygunluğu test edildikten sonra kuyu faaliyete geçirilmektedir. SAF Derneği'ne bağış yaparak temiz suya erişemeyen milyonlarca insana ulaşıp onlara umut olabilirsiniz. Bizleri desteklediğiniz için sizlere teşekkür ederiz.